Arkadaşlar merhaba. Bugün katiller versus şefler oynuyoruz. Yanımda Kuzey var. Öldüm. Sonra başladık.
Ben de.
O da öldü. Orada rakibiz. ikiye ikide. Ha. Benim takım arkadaşım öldü. Kuzeyler kazandı. Şşt, hayır. Ha, what the what the what. Kuzey, hadi bıçak savaşı. Ben kazandım.
Neden?
Çünkü bıçak savaşı.
Gel bıçak savaşı gel.
Ne, neredesin?
Dışarıdayım gel.
Neredesin ki? Ama benimki seni vurur, hayalet oluyor. Ama sen oradan, sen oradan bir yerine öldüreceksin.
Gel. Gel gel gel.
Tabii, tabii planladın. Tabii her şeyi planladın. Arkadaşlar öldüm.
Gel bir Ç K savaşına var mısın?
Bıçak savaşı.
Bıçağın savaşı da olmaz.
Seni ben vurdum.
Hayır.
Uzaktan vurdum.
Gel B Ç K savaşı.
Ya bıçak savaşı niye öldürüyorsun yine?
Hayır öldürmedim.
Öldürdün.
Benim bacım öldürdü yemin.
Hayır sen öldürdün.
Ya ben öldürsem kuru kafa işareti çıkardı.
Üstten de gördüm. Ya vuramazsın. Orada bekleyerek bıçak savaşı. Ya ama orada hazır üç dediğimizde.
Tamam. Ali.
Tamam. bir, iki, üç. Tamam. bir, iki, üç.
Ali ben bir daha seninle bıçak savaşı yapmam. Ya da gel hadi. Ay benim bacona bak.
Senin bacın uçuyor. Arkadaşlar Kuzey'in takım arkadaşı uçuyor ama nerede uçuyor? Oha! Yemin ederim uçak beni vuracak bu. <laughs> Arkadaşlar vallahi uçuyor. <laughs>
Ay indi.
Nerede? Nerede? Haniymiş diyor. Allah dediğini yapmışsın bacım kafalı.
O zaman bıçak savaşı yap.
Hayır. Ya ben bıçak savaşında iyi değilim. İki saat yerimde durdum, beni öldüremedi. Ya süre doldu ya. Ya senin bacın uçmasaydı ben kazanmış olacaktım. Ne haber? Kuzey ya.
Neredeymiş bu Derman?
Allah sana rahmet eler ki.
Tabii eder biliyorum.
Hatta benim takım arkadaşım eler.
Bak böyle.
Bak Kuzey. Seni çok güzel rahmete eder de sen neredesin? <gasps> Seni vur. Ya vurma onu. Ya vurma ona. Oradan.
Ya vuracağım.
Ama seni vurmaya çalışıyor. Sen de onu vurmaya çalış hadi. <laughs> Aa diyorsun, ateş ediyorsun.
Al sana. Sana vurdum.
Bana be.
Evet yine sana vurdum.
Olmuyor işte öyle işler. <laughs> Kolundan kolun görünüyordu.
Lan nereden vurdun?
Kendisi pro sarar ama no o olan Kuzey.
Öldüm.
Takım arkadaşına da az, şimdi aynısı oldu ve benim tarafımdan. Ama ben seni öldürmek istedim ya.
Gel bir çekiyor savaşına var mı?
Hayır, senin takım arkadaşın zaten beni varım lan. Ama seninki daha oradan müdahale ediyor seninki oradan.
Öldüm. Müdahalesini eder ama yine ölür yani.
İkinizi de ben öldürdüm.
Ben bilmiyorum. Tabii tabii.
Evet. Arkadaşlar yeni şey almışım, bıçak yine alamıyorum. Ya Kuzey gel ya.
Ay şurada şurada.
Kuzey gel, rakip olmayalım. Gel işte takım olalım. İkisi de çok pro.
Şurada adamı gördün mü?
Şunlara bak, on üç yazıyor. Ya Kuzey nupuz diye bir zarar gelmez.
Öldüm.
Tek zararımız alt tarafı ölürüz. Çünkü bana öyle oldu mesela. Bugün. Bugün çok kez öyle oldu.
Öldüm. Çok iyi oynuyorsun. Adam gel.
<laughs>
Ölen Ali.
Ya ben senden iyi ölüyorum zaten. <laughs> Ya
Derken ölen Ula.
ben görmedim ki.
Ben gör, ben gördüm sanki.
<laughs>
Ali şu şeyi öldürelim. T R M C L'yi. Bak ikisi de turunculu.
Kuzey. Kuzey hadi sen de diğer taraftan öldür.
Oha ne oha.
Gel yanıma. Çok prolar. Kuzey rakip olalım. Biri bende biri sende olsun.
Okay.
Gel. Gelin. Şşt, on dört olmuşlar.
Hadi biriniz bize, biriniz Ali'ye.
Oraya gidiyorlar ya. Biz onlarla girmeyiz ki, ölüyoruz. Hadi kim benimle teke tek kapışmaya korkmuyor lan? <laughs> Tamam gel gel. ikiye iki. Kuzey gel ikiye iki şu adama gir.
Ya giremedim. Hadi.
Hadi sen diğer diğer kısma geç, rakip olalım.
Kim benim takımım? Nane yemedim mi?
Hadi gelin ya. Hadi. Ya bir kişi gelsin. Ya hadi girsin. Şu son bir kişi. Ha ya niye çıktın? Ya Kuzey sana kimse girmiyor. Seni sevmiyorlar.
Heh. Ya Spiderman gir.
Tamam dur. Ya gitmişsin. Ha gir.
Bu Spiderman Pro. Ya bakma.
Sen de mısın?
Ama sen benim ekranıma baktın o yüzden.
Sen de benimkine bakabilirsin. Korkuyor musun o kadar uzağa gittin?
İyi de sen benimkine bakabilirsin. Çünkü şey, benim adamım zaten pro. Derken ölen.
Adamın.
Uy, çok güzel öldürdüm.
Ama sen hiçbir şey yapamıyorsun. Tek o yapıyor.
Gel.
Ya! Ama hile. Seninki çok pro, benimki çok noob.
Gelirse işte çok istiyorsan savaş böyle.
Ya Kuzey ya yürü git ya. Daha da. Ya niye öldürüyorsun? Ama sen de Spiderman olmasaydı kaybetmiştin.
Kaybetmemiştim, kaybediyordum. Öldüm. Oy! Öldüm. Siyah arkadaşın öldü seni.
Daha ölmedi, ben öldüm.
Oy!
Kazandık. Ne ölmesi? Ya seninki çok
E? Ali? Lan bu ne? Ben niye böyleyim?
tık tık tık. Ya gelmeyin ulan, gelirseniz ölürsünüz.
Gelirim.
Gelemezsin.
Gelirim lan.
Gel sıkıyorsa. Sana sıkmıyor işte.
Ah!
Sıkıyor. Değil de sıkmıyor.
Ah! Spiderman.
Ya Spiderman da olmasa sen hep kaybedersin.
Evet. Çünkü ben Spiderman'dan da kötüyüm. Ya sen neden yanıma geldin?
Ya Spiderman ölmüyor. Yani Spiderman hem de hile yapıyor. Görmezlik hilesi.
İşte budur Pikachu'dur.
Ben de yine özel güç olurum.
Ben de alırım.
Böyle onu satın alma. Onu ben de satın aldım ama olmuyor. O görünmezlik hilesi. Ama o işe yaramıyor.
Şu hangi görünmezlik?
Şu.
Ben yaparım.
Yok, görünmezlik bu olabilir.
Ya ben... Kuzey hadi. Önümüzde Spiderman var.
Hani biz bunları bence yeneriz.
Pusu. Ya pusu kurarsak herkes yeneriz.
Ben burada P U S kuruyorum.
Ben de şurada P U S kuruyorum. Ya kız ya.
Ya Ali Spiderman var.
İşte. Bu ne demek?
Yandık. Baksana adamı parlatıp öldürüyor.
Kız takım arkadaşı yok ama. Kendisi var ama takım arkadaşı olamaz işte. Ya ama görünmezlik hilesi yapıyor.
Burası benim. Spiderman'ı öldürelim gerisi. E R K D şeyler. Gel gel. Gel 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 gel.
Hadi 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 Spiderman! Spiderman yes!
Kazandık. Ben yine az önce buradaydım lan. P U S kuralım. P U S.
Ama ben Spiderman'ını direkt ben vurasım geliyor ya. Ya çok kötü ya.
Ali Sp Spiderman öldü.
Spiderman ölmedi. Takım arkadaşı öldü.
Ölecek. Sen mi vurdun?
Kuru kafa bende çıktı. Ya ama ya kız tutturamadan mı ölmüyorum?
İkisi de orada mıydı?
Herhalde. Tek kız kolunu çıkarıp öldürdü. Ya diğerlerini de izleyebilsek ya. Ya Spiderman'ı.
Gel gel.
Bak benim Yezukum orada değil. Hadi kız, hadi zıpla zıpla. Yes. Ah.
Üç bir öndeyiz koçum.
Lan biz nasıl Spiderman'larını yeniyoruz?
Ali biz spilerden, dermanlardan güçlüyüz. O zaman.
Neyse arkadaşlar ya ben Spiderman öldürdüm ama video biter, bay bay.